Tekrar merhaba Sagalassos'taki çeşmeden. Hazır kimse yokken hemen çekeyim dedim. Evet, beni buraya gelmemi sağlayan muazzam çeşmedeyiz. Görevli de <laughs> sağ olsun. <laughs> Evet, şöyle genel bir görüntü alalım. Sonra dibinden çekeyim. Biraz uzun olacak. Şöyle arkadaşlar. Evet, şimdi yanından şöyle boylu boyunca bir yürüyelim sizinle. Yukarıdaki işçiliğe bakar mısınız? Şu muazzam işçiliğe. Kabloyu basmayayım. Eyvah. Evet, yolları virajlı. Biraz uzak ama değer. Ne yapın edin gelin. Gelmemezlik yapmayın sakın. İşçiliğe bakar mısınız dostlar? Yani işleri güçleri tavanı bile süslemişler. Fark ediyor musunuz? Gördünüz. Bakın şöyle. Evet, hemen çeşmeyle de videoyu kapatalım.